Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomuzdan birlikteyiz.
You look like you can handle yourself.
Bu videomuzda Shadowgun Legends serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Want to put on a show?
3. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ilk iki bölümü zaten YouTube kanalıma atmıştım. Onları da arkadaşlar şuradaki duran kartlardan açıp seyredebilirsiniz.
Ooh-wee, what is this fine vision of badassery I see before
Peki bu bölümde neler yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bu hesapta arkadaşlar, bu Shadowgun Legends hesabımızda eski hesabım duruyor arkadaşlar ama ona da yakın bir zamanda gireceğiz, haberiniz olsun.
you are exactly the type for our show?
Şimdi ben aksiyonu başlatıyorum arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada şunu da bahsettiğim arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımızda bir sürü videolar vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz işte ekipman videosudur, işte gibi gibi bir sürü videomuz vardı arkadaşlar. Bu arada çok yakında kanalımıza yeniden bir gece yani ışıklı klavyemle birlikte gece bir vlog videosu gelecek. Ona da onun için de arkadaşlar takipte kalın. Bu arada videomuzun şeyini düzelttim arkadaşlar. Bu arada görevimizin ismi Hayalet Sinyalmiş.
Here I come.
Bakalım bu bölümümüzde başımıza neler gelecek. Hemen arkadaşlar bir dakika geliyorum hemen. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu bölümümüzde başımıza neler gelecek. Evet, bu arada kontrollerde değişiklik yaptım arkadaşlar. Bu arada ses zaten kısıktı biliyorsunuz. Şuradan. Yok, oradan değil. Nereden gideceğiz abi? Ha, şuradan mı gideceğiz? Şuradan gideceğiz galiba sanırım. Yok. Şuradan lan. Ha, tamam buldum. Ha, şunu etkinleştireceğiz. Tamam. Tamam. Şuradan mı gideceğiz abi? Evet, şuradan. Vericiyi kurtar isimli bir görevimiz var. Selamünaleyküm kardeş. Buranın mekanıyım ben. Mekanın sahibi geri döndü. Hemen şunu da etkinleştirelim. Bu arkadaşlar facecam ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz uzun zamandır facecam'im yoktu.
Burn, baby, burn.
Kameradan oluşan sıkıntı yüzünden arkadaşlar kameradan. Ya oradan ben seni görüyorum kardeşim.
Go to hell, scum.
Nereye saklanıyorsun sen bakayım? Tamam. Bunu da etkinleştirelim. Abi basamadım arkadaşlar, yok böyle bir şey. Şimdi şuradan şu verici.
Hop bir. Tamam. Bunu yaptık. Sanırım görev bu kadarcık mı? Hedef güncellendi.
Say your prayers.
Gel lan. Nereye gidiyorsun kardeş? Ben buradayım işte ya. Bu arada arkadaşlar şeyi azalttım.
I'll take that.
Bazı videolarımda yüksek boyutlu olduğu için bugün farklı bir şey deniyorum. Lan şuna bir basamadım ya. Evet.
Die already.
İsterseniz arkadaşlar diğer hesapla da devam edebilirim. Çünkü diğer hesabım da var arkadaşlar. Bak ben gittim. Şurada. Ama onu almam için ilk başta şu arkadaşları halletmem lazım.
Next one. Oh, what a shot.
Güzel. Ya ben buradayım işte ya. Gel gel.
You want some?
Abi sadece bitirdim.
You want some more?
Hop sen gittin. Hop sen de gittin, güzel. Güzel. Tamam. Güzel. Evet, bir tane şey bulduk. Kaset gibi bir şey bulduk. Gel gel lan gel. Hop sen de gittin. Adamın şey çok iyi arkadaşlar yalnız. Bir dakika. Ha tamam. İki kere basınca kirlenmiş bölgeden geç diyor. Bu bölümü ben biliyorum arkadaşlar ya. Ben bu bölümü biliyordum sanırım. Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Tamam. Tamam. Sanki şey takmış gibi. Selamünaleyküm. Ya sen bir karışma ya.
Hop sen de gittin. Hadi kelle avcı koruyucu öl ya.
Hell yeah!
Nereye geliyorsun ya? Of öldü. Sen de öldün. Of öl be. Manyak öl. Demek bıçakçı bu. Demek bıçakçı da ya. Buraya öyle kolay elini kolunu sallayarak gidebileceğini mi sandın ha? Tamam, devam ediyoruz. Tamam. Evet, güzel. HAWKSMOOR'U kurtar diyor bize. Transferle halledelim şunu. Evet. Görevimizi başardık arkadaşlar. Eve döndüğümüzde geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Shadowgun Legends'in yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.